Arkadaşlar merhaba. Bugün bir test yapacağız sizinle. Bakın bir tane Kuranı Kerim var. Kuranı Kerim'i öğrenme. Bakın dinimizi öğreniyorum ben. İki. Bakın içini açınca şöyle içini açınca burada 100 TL var. 100 TL'mizi içine koyuyoruz. Kuranı Kerim'i seçen içinden hem 100 TL alıyor hem de Kuranı Kerim'i alıyor. Burada bir tabletimiz var. Böyle. Tabletimizi seçerse ise o tablet bunundur. Ya da tabletin üstüne bir tane alet koyabilir. Ya da alıp üstüne para da koyabilir. Arkadaşlar o zaman şimdi başlayalım. Buyurun beyefendi. Adınız neydi?
Miraç Enes.
Peki Kuranı Kerim mi istersiniz, tablet mi istersiniz? Tabletin üstüne bir alet mi koymak istersiniz?
Düşüneyim.
Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar Miraç Enes mi? Bize telefon verdi. Bakalım. Evet, telefon. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar biri geliyor. Adınız neydi?
Ahmet.
Ahmet Bey, Kuranı Kerim mi istersiniz? Tablet ve telefon alıp yerine başka bir şey mi koymak istersiniz?
Alayım ben şunları.
Arkadaşlar Ahmet Bey bize 110 lira verdi. Güzel para. Ama Kuranı Kerim'i seçmesi lazımdı. Arkadaşlar şimdi para mı? 200 110 TL mi yoksa Kuranı Kerim mi? 150 TL. İşte burada 60 lira var. 60 lira orada dursun. Burası 150 olsun. Tamam. Bakın içinde. Şimdi burada da 60 TL'miz var. Hadi devam edelim. Arkadaşlar biri geliyor. Hemen devam edelim. Adınız neydi beyefendi?
Benim adım Murat.
Murat Bey. Murat Bey, 60 TL mi isterseniz Kuranı Kerim mi?
Kuranı Kerim. Aa, zengin oldum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiğiniz ve like atmayı unutmayın. Bay bay.